on numara manzaramızla birlikte hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben gawdof. Girişi Mona ile yapmak istedim, yabancılık çekmeyelim diye, ama bugünümüzün konusu Xiangling. Bu videoda Xiangling'in talentlarını upgradeleyeceğiz. Silahını upgradeleyeceğiz. Ardından kendi seviyesini basacağız ve bu süreçte bunlar nasıl yaşandı, bunlar nasıl başıma geldi onları ele alacağız. Ve bir serinin başlangıç videosudur. Bundan sonra da başka karakterlere ya da aynı karaktere birkaç farklı wall videosu gelebilir. Bunu R kırk iki bir arkadaşınız olarak yapıyorum. Bakalım yani weapon'ı upgrade'lemek, talent upgrade'lemek bizi bekleneni karşılayacak mı? Ya da Xiangling bekleneni karşılatacak mı bize? Gibisinden eğlenceli bir içerik olması dileğiyle keyifli seyirler. Evet, şimdi Sucrose skillimizi atıyoruz. Mona ultisini atıyoruz. Ve evet, iki bin yedi yüz, iki bin yedi yüz, iki bin, bin. Evet ve bayağı canımızı yakıyor kendisi. Gördüğünüz gibi hasar az buçuk gösterebildiğim gibi bu şekilde. Şimdi upgrade'lerimize geçelim o zaman. Ascend'imizle başlayalım. Hmm, Pyro çiçeğinden kesmemize ihtiyacımız var. O zaman hızlı bir şekilde bunları yapmaya başlayalım. Let's go. Evet, ilkini devirdik. İki numara da bitti. Round üç de bitti. Hadi lütfen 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 lütfen. Craft. Çok teşekkür ederim. Adams. Evet, şimdi öbür materyallerimize geçiyoruz. Bakalım. Bu tamam, bu tamam. Abi otuz beş tane çili,
Two hours later.
çililerimizi toplayalım. Bak bak nasıl bakıyor. Benim iştahım geldi. Bu nasıl bir bakıştır ya. Kolay gelsin kanki.
Okay.
Kankam be, tesadüfe bak. Ben de tam son çillerimi topluyorum. Bakalım kaç çilimiz olmuş. Ascend. Evet, elli bir. Şimdi sıradaki materyalimiz slime konsantresi.
Diyor. Craft. Oo, Ascend ünlemi çıktığına göre. Evet, şimdi Xiangling Vol birimizin ilk adımıyla karşı karşıyayız. Ascend'imizi basıyoruz. Pıt pıt.
Hey, that's pretty good.
Nice. Bu yükseldi, şu yükseldi. Tamam, o şekilde devam edelim. Ne bu arada bizim ödülümüz? Oo, bir tane Fate. Evet abi. YouTube'a özel içerik şans. Belki Fate'imizden güzel bir şey düşer.
Abi kolay gelsin. Ya gofret alsam da parasını yarın getirsem. Ha Ahmet'e amına kodumun kantini sana çalışıyor bir tek zaten. Bize
Yok daha neler. Şimdi Ascend'imizi de yaptığımıza göre görev iki. Talentlarını upgrade'lemek. Level up diyoruz. Ne? Kanka yalnız sen şimdi bizden çok şey istedin ya. Evet. Talent. Pyronado. Level up. Level up. Az önce benim yüz yirmi bin moram mı gitti? Pyronado. Level up. Level up. Hmm, sen tekrar istiyorsun kanki bundan. Deneyelim hemen.
Come on, England! You tell us something your mum doesn't know. Yeah.
Day two.
Şimdi dilerseniz bunun upgrade'ini yapalım diyeceğim de iki yüz altmış bin mora gitti. Neyse, sağlık olsun. Umarım faydasını göreceğimiz bir upgrade olur. En son ne yapıyorduk biz? Muhtemelen silahı yapıyorduk. Hemen bakalım. Weapon. Hmm, domain şu an aktif değil. Bunun domainin adı ne? Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, bize lazım olan parça bu. Bundan da on iki tane. Yani burası da on olacak. Yani şundan on, şundan beş kasacağız demektir. Tamam. O zaman bugün bunun farmını yapalım. Ve bir sonraki aşamaya geçelim. Şimdi sırada Kaos Oculus'ları kasacağız. O zaman onları kesmeye geçelim. Let's go.
Şurası gibi gözüküyor ama hatta tam şöyle. Hayır, boğulma. Boğulma, boğulma, boğulma. kırkı böl üçe otuz dokuz eder on üç tanesi. on üç tane mavim var. on üç artı sekiz yirmi bir.
Two thousand years later.
Bir Inazuma City yapalım. Şimdi craft şeye geldik. Bu ara bunun kısa yolu var mı lan? Ben hep böyle uğraşıyorum. Şimdi. Şimdi şunu da iki tane craftladık mı? Hemen bakalım item'ımıza. Weapon. Ascend. Tamamdır. Çok güzel. Bundan da var, bundan da var. Bundan da dört adet lazım. Şimdi yarın o zaman buraya gidiyoruz. dört tane maskemizi alıp uzuyoruz.
Tomorrow.
Match'e tıklıyorum.
でこんな風に立ってたら投資してし。
私はアストローギスト・モナ・メギストス。
Mona canımsın sen. İki tane bonus için teşekkürler. Ve Ascend'imizi yapalım. Ve en son bölümümüze geldik. Hasar testi yapacağız. Bütün upgrade'lerimizin karşılığını bakalım alabilecek miyiz?
Beklediğim hasarın cidden çok üstünde geldi. Çünkü herhangi bir yemek yemedim hasarımı arttıracak ya da bir iksir içmedim. Üstüne üstlük bir de Barbara'daki mesela silahı da kullanmadım. Yani bunu kullansaydım bir de yüzde kırk sekizlik bir hasar artışı daha elde edecektik filan. Hani bu sadece saf bir hasar girişi ve çıkışı oldu. Cidden hani beni tatmin etti. Çünkü yani iki bin yedi yüz vururken bir anda on bir binlere çıkmak gayet güzel bir rakam benim için. Video hakkında bunları konuşacaktım. Şimdi gelelim birazcık kanalın gidişatı hakkında. Öncelikle güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Cidden beni çok motive ettiniz. İlkten böyle çünkü çok kara kara düşünüyordum. Hani sıfır bir platformda sıfır bir şekilde başlayarak kim, niye, nasıl izleyecek, hani nereden bana ulaşacak filan gibisine. Ama görüntülenmeler, aboneler böyle geldikçe, yorumlar yazıştıkça böyle aramızda filan cidden böyle beni çok motive etti. Onun için teşekkürler. Yorumlarınız hala benim için çok önemli. Çünkü hala gelişim aşamasında bir kanalız. Şimdi gidişat hakkında şunları söyleyecektim. Bu şimdi benim Xiangling'in Vol bir videosuydu. Bunun ilerleyen zamanlarda Vol ikisi ve üçü de gelebilir. Şu şekilde gelecek onlar da. Mesela biz de artifact farmlamadık. Artifactlerim yok. Mesela Vol ikisinde artifactler ile olan hasar artışını test ederiz. İşte Vol üçünde de mesela sallıyorum beş yıldız bir item geldi ya da başka bir şey geldi. O şekilde hani form atlaya atlaya, baştaki meme gibi böyle form atlaya atlaya şekil değiştire değiştire ilerleyecek bir konsept bu Vol serisi. Bunu başka karakterlere de yapacağım. Şu an aklımda olan karakter Mona ile Ningguang. Bu ikisine de çekmek istiyorum bu seriyi. Vol serileri dışında rehberlik tadında böyle hani balıkçılık olsun, gizli başarımlar olsun, bu tarz şeyleri de çekebilirim. Şimdi bunları bir cephe atalım. Bir de hafta içi normal gündelik görevlerimi yapan, işte daily commission'larımı yaparım. Birazcık story quest yaparım. Ne bileyim bir de üstüne event varsa eventle ilgili şeylerimi yapar çıkarım. Bunları da işte atıyorum Inazuma günlükleri, Teyvat günlükleri gibi bir seri adı altında toplayıp bu şekilde hani bir, bir haftada neler yaptığımı, işte başıma gelen önemli anları, hani böyle sıkacak şekilde değil, ne bileyim bir karakter çıkarırım, ne bileyim bir görevde komik an olur, ne bileyim bir meme olur, kesit olur. Hani sanki bir Twitch'te canlı yayın yapıyormuşum da bunların bir haftalık kliplerinin toplamını izliyormuşçasına size video olarak yapabilirim. Eğer böyle olursa kanala her hafta sabit bir video atabilirim. Üstüne de mesela bir Vol videosu serisi gelirse, ne bileyim bir bilgilendirme, rehberlik serisi gelirse ya da başka bir eğlenceli içerik, ne bileyim event gelirse onların videosunu çeker. Haftadaki video sayısını böyle bire ikiye katlarız. ikiye üçe belki zorlarsak. O yüzden bunları da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hani bu tarz içerikler de gelsin mi? Diyeceklerim bu kadar da bu video için. Tekrardan güzel yorumlarınız için çok çok teşekkürler. O zaman videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Slow down, slow down.